Ne diyeceksiniz ki? Ne demek ya havlu? Başka düşünceler belki sevk eder. Böyle abdest aldığım zaman e, sarıyorum ya abdesti. Birisi bana sarıldı. Yani varlığımı bana hissettiriyor. Şu anda hissetmiyorum. Ama şu anda hissediyorum. Çünkü dokunmuşum. Ama kendi elimle anlamıyorum bunu. Bak benim varlığımı hariç de bildirme yönümü bilmiyor. Abdestte kurulanırken varlığımı anlıyor. Çünkü bir şey sürmüş bana, sürtünüyor. Garip diyeceksiniz ama garipsemeyin. Bu felsefe de değil, ne olduğunu da bilmiyor. Tuhaftır. Allah öyle bir Allah'tır ki her neyse Allah başka bir şey yani. Acayip bir şey. Düşersiniz cennetten. Böyle işte Adem ve Havva bir semboldür, simgedir, vaka olmuştur, vakadır. Ama Kur'an önümüze koyarak simge ve semboldan aynı hayat bizde cereyan ediyor. Abi o cennetten. Sen diyorsun cennet. Adem cennette olduğunu bilmiyordu. Abi cennetteydi. Adem cennette olduğunu bilmiyordu. Bilseydi beka olduğunu bilecekti ve sen burada öleceksin en sonunda, şunu yersen beka bulursun yalanına kanmazdı. Cennet olduğunu, çünkü cennet ölüm yoktur. Bizim cennete yüklediğimiz mana Adem'de yoktu. Çünkü niye? Adem, Adem'i bilmiyordu. Adem varlıktır. Adem a çekiyor, takke koyarsan böyle varlık oluyorsun. Adem dersen yokluk. Adem, Adem peygamber, Adem peygamber, Adem hiçliği bilmiyordu.
Çünkü cennet zıtların yeri değil.
Cennet zıtların cemi değildir. Senin cennet anlayışın onda yoktu ki beka bulacağım diye onu yedi. Bilseydi cennette ölüm olmadığını o yalanı yemezdi. Önemli olan cennette olman değil, cennette olduğunu bilmendir. Buna misal sarayda dahi olsan cehennemdesin diyor ustad. Allah'ını bilen, Allah'ını tanıyan, Allah'ını seven zindanda dahi olsa saraydadır, bahtiyardır. Ama Allah'ını bilmeyen, Allah'ını tanımayan, Allah'ını hakiki sevmeyen sarayda dahi olsa zindandadır, bedbahtır. Değil mi? Peki sarayda olduğunu da bilmiyor. Bakın sarayda olman önemli değil. Sarayda olduğunu bilmendir. Senin cennetin.
Bahtiyar yapmıyor seni.
Bahtiyarlık budur. Yoksa o cennetinin cennet olduğunu bilemezsin. Düşersin cehenneme.
İlginç ders değil mi?
Çok abi.
Çok tuhaf. Risale-i tuhaf değil mi Allah'ını seversen ya?
Abi insaniyete verilen en büyük e, nimetlerden birisi de Allah'ın insanı kendisini insana ihsas ettirmesi.
Evet.
Ha.
O otuz birinci pencerede söylüyor ya.
Ne diyor ne diyor otuz bin pencerede?
Kendisini insana ihsas ettirmesi, hissettirmesi diyor.
Allah al, nimet, Allah nimettir. Bak yedi yüz elli altı mıydı şu anlarda?
elli sekiz.
elli sekiz, yedi yüz elli sekiz. Ee, Allah'ın insanlara verdiği en büyük vücuttan hariç var ol, kör olsan, felç dahi olsan ümitim seni bu konuda seviyorum ya, tabi olabiliyorsun bana. Ee, varlık anlayışı var ya, var, varlık, varlığın, e, varlık bilinci, şuuru bizde, felsefede bilinç. Varım diyebiliyor musun? Felç, felç dahi olsan, kör ol, ne olursan ol, ben varım bir an diyebiliyorsan ne mutlu sana. Ondan hariç en büyük nimet, şey, nimet Allah'ın varlığıdır. İşte diyor ki Allah'ın en büyük e, nimetlerinden bir tanesi de insana kendi varlığını hissettirmesidir.
Evet.
Var ettin beni, varlığından haberdar ettin beni. Ne güzel bir Allah ya. Böyle Allah olması lazım. Hoşuma gidiyor. Var ediyor, yetmiyor. Varlığından haberdar ediyor beni. Var ediyor, hiçbir şey yaramıyor. Cennette adamdı. O da cennetteydi ama cenneti bilmiyordu. Bil, olduğun yer önemli değil. Onun için diyorum ya, Bursa'daki dağa çıkarken Bursa'daki o çınarı dokuz yüz mü yedi yüz sene tabelası unuttum. yedi yüzün üzerinde bir yaşı var. yedi yüz sene diyelim. yedi yüz sene mi çınar, kereste, kütük mü yaşamak istersin? Bir saat insan mı? Bir saat insan mı, yedi yüz sene mi?
Bir saat.
İnsan tabii ya. Deseydin veya desek insanlıktan hiç senin yoktur. Ne insan nedir bilmiyorsun ki o zaman. Çünkü bir an bile yetiyor. Onun için nerede olduğunu bilmiyorsan, sarayda dahi olsan zindandadır, zindandasın, bedbahtsın. Ama nerede niçin olduğunu, ben zindandayım ama niçin buradayım? Kimin adına buradayım? Zindan saray olur. Medrese Yusufiye olur. Cennetten ihraç edilmeyelim arkadaşlar. Cennetin içindeyiz. Yani onun davranışı davranışınızı belirlemesin. Bana böyle yapıyorsun. Ha ben de böyle yapıyorum. Bana mı dedin? Çakarım ben de ağzına bu sözü çak. Bu nedir? Kölelerin işidir. Çünkü benim davranışımı, konuşmamı sen belirliyorsun. Sana karşı adım atıyorum.
Anladın mı Ahmet?
Elhamdülillah.
Çok güzel değil mi? Şimdi cennetten düşmemeye gayret edeceğiz he Ahmet?
İnşallah.
İnşallah. Sevgili kardeş, daldın da canım benim. Dalmayacaksın artık. Şükürler olsun inşallah. Böyle bir ders seviyemiz var. Şeyi çok hoşuma gidiyor. O tanımlamam karısına, o da kocasına. Terk ettiği boşluğu doldur. Benim hanım anasını bıraktı bana geldi. Ana olacağım aynı zamanda. Kocalıktan hariç. Babasını terk etti. Aynı zamanda babalık boşluğunda dolduracağım. Baba olacağım. Kardeş olacağım. Arkadaş olacağım. Zaten Müslümandır en azından. Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Abi ben şimdi bir ay sonra evleneceğim. Şimdi o ha?
Bir ay sonra mı?
E, devamlı işte nişanlım bana şey diyor işte benim babam ben işte ağladığım zaman bana kıyamaz. İşte benim babam şöyle yaptı bana bunu getirir istediğim zaman bunu getirir. Beni işte sabah kalktığı zaman öper şöyle yapar. Hep bak bana şimdiden onları işliyor yani.
Allah. Ha, onlar mı yazıyor sana?
Ha, onları işliyor bana böyle söylüyor ki ben onları bekliyor ileride yani. Aynı şeyleri şey yapıyor. Bakın ben de şimdi he,
Fıtratının lisanıyla konuşuyor.
Allah Allah. O zaman sen bu ders sana bakıyor ya.
hakikaten ben ondan da <laughs> böyle acayip oluyor.
Sanki seni anlatıyoruz ha.
Abi kime bakmıyor ki?
Kime bakmıyor ki?
Zaten abi kadında bir tane fıtrat var abi. Çok sevdiği böyle babasının dışında çok sevdiği bir erkeğe abi hep babasına benzetiyor abi. Onu sana empoze etmeye çalışıyor yani. Di- Devamlı diyor ki mesela sen babama benziyorsun. Şu hareketin de babama benziyor. Yani aslında sana şu mesajı veriyor.
Vay be.
Babam gibi ol diyor yani.
Ya. Çünkü o kız büyürken erkek modeli hep babayı gördü. Erkek deyince hep baba gibi hatırlıyor. Zalimse zalim. Onun için ben çok kardeşlerime, çok hani ailelere giriyorum ya size diyor Allah razı olsun çayınıza yemeğinize geliyorum. Böyle baktığım zaman mesela birisi vardı susu şey yapmış sorunu. Abi dedi suç bende dedi, kızı ağlıyor. İki çocuğu var. Niye dedim? Nasıl anladın? Ben diyor babam çok zalimdi. Anneme çok zulmetti. Ben dedim ki kız iken asla evlendiğim zaman kocamın hiç gözünü açtırmayacağım. Hiç fırsat vermeyeceğim zulmüne. Her söylediğine kedi gibi saldırdım diyor. Ta ki sindirmek için yaptım. Abi senin psikoloji derslerini dinleyene kadar. Yanlış yapmış. Babam zalimdi. Annem mazlumdu. O ezikliğimi böyle gidermeye çalışıyordu. Oysa kocam hiç de böyle değil diyor. Yani e, kocası gibi, şey anne babası gibi kocasını düşün.
Ben nasıl yaparım ya kanıma? Yani hayal edemiyorum yani. Şiddetli bir şeydir. Ya bilmiyorum. Allah göstermesin ama anlamıyorum yani. Ben anlamıyorum. Ben mesela niye öyle diyorsun? Ben e, seksen ihtilalinde sorgulanan bir insanım. Kur'an harfleriyle öğrettin diye seksen ihtilalin içeriye alınan insanım. Şiddetleri çok gördüm. Bunu gördüğüm halde e, bu bir çeşitini anlatıyorum. Dershanede her türlü şeyi gördüm. Kovuldum, tard edildim, başka yerlere gittim, oradan terk ettim. Ama hiçbir zaman pes etmedim. Hiçbir zaman inanın sizi kandırma Allah'a kandırma. Mukabele bir misil yapmadım. Çekip gittim. Hiçbir zaman kavgaya girmedim. Karşılarına kimse dikilmedim. Baktım burada şey yok. E, kav- ben de kavga etsek. E, zaten bunun tadı yok. Galip olsam bile tadı yok. Galip olsam tadı yok. Ne anlatmaya çalışacağım size bak. Ben en mukaddes mekanda beşerdir, emsalsın. Tamam. Ya emsaller var ya, karı koca da emsaldir vesaire. E biz de emsalız. Baktım hemen çekip gittim. Yurt dışına çıktım, başka yerlere gittim, senelerce gelmedim, terk ettim ve ayrıldım. Çok yere ayrıldım. Ve ama asla galip dahi olsam orada huzur kalmayacağına inandığım için mukabeleye girmedim. Hiçbir zaman. Beni yakından bilen arkadaşlar var. Siz de duymuşsunuzdur. En acımasız bana göre tabii. Herkes, herkesin tahammül şeyi var. Oklavalardan geçtim. Niye anlatıyorum? Böyle bir şeylerde sakın bu mukabeleyi bilmisiyle girmeyiniz. Galip dahi olsa mağlupsun. Evde huzur olmadıktan sonra galip olsa ne olur? O zaman ne yapacaksın? Yaptığımı yap. Kur'an öyle diyor. Hecren cemila. Güzel bir şekilde uzaklaş. Ya bir ceketini al çık.
Üç yerde diyor.
Efendim abi?
Üç yerde diyor abi Kur'an.
Üç yerde mi diyor? Hecren cemila. Ha, onu bilmiyordum üç yerde mi? Hecren güzel bir şekilde uzaklaş diyor. Kavga et demiyor. Terk et. Bir duşa gir. Bir çay iç. Paran varsa gel beni dağlara bana da koy, bir parka gidelim, bir kahve ikram et bana. Ama kahve parasını sen vereceksin. Allah Allah. Çok hoş değil mi Risale? Risale ne biliyor musun? Kaçtı bugün söylediğini Abdullah? dört yüz kırk bir mi? kırk üç mü?
dört.
He?
dört yüz kırk dört.
dört yüz kırk dört. Bak Risale neymiş? Dayanamayacağım ya. Öpecek miyim öpmeyeceğim miyim? Siz karar verin. Risale-i Nur ne yapıyor? dört yüz kırk dört. Şu alar. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi Asrın içtimai, asrın içtimai cemiyet hayatını ve cemiyetin ruhi ve dini hastalıklarını teşhis etmiş ve müzminleşmiş, müzmin, kronik hale gelmiş içtimai illetleri tedavi edecek şekilde Kur'an-ı Hakim'in hakikatlarını ilahi bir emir ile bu zamanda yaşayan bütün insanlara arz etmiştir.
Kronik hale.
Bir daha okuyayım. Bu kadar. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi, asrın içtimai ve ruhi ve dini hastalıklarını teşhis etmiş, <clears throat> müzminleşmiş içtimai illetleri tedavi edecek şekilde Kur'an-ı Hakim'in hakikatlarını, Kur'an-ı Hakim'in hakikatlarını ilahi bir emir ile, yani ilahi emir olmasa gene yapamazsın. Mesela ben e, kilom, sağlığım dahi olsa diyelim misal, adam kilo yüz yirmi kilo falan gelse veya şu aç olacaksın deyince yapamıyorsun. Ama hasta dahi olsan Ramazan'da ilahi emir olduğu için yapabiliyorsun. Risale-i Nur bunları Kur'an-ı Hakim'in hakikatlarını ilahi bir emir ile bu zamanda yaşayan bütün insanlara arz etmiştir. Aile hayatımızda samimi ve ciddi vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet yoksa ne olur? Ve iman ahiret o hanenin saadetine hükmetmezse, yani ahiret inancıyla bu evde olur. Merhamet ve şefkat, ee, hürmet yani itaat ve merhamet. İtaat kadından, merhamet erkekten, ancak ve ancak ahirette iman nispetinde olur. Çünkü haddini bilir, hududunda kalır, kul hakkından korkar. Ahirete inancı pek olmayanın kul hakkını takma takmaz. Kul hakkına inanmayanın kul hakkını kale almaz. Ahirette kefene, kefene bürünüp haşir meydanında o cehennemin o senaryosu anlatılan şeyleri kale almayan insan her türlü mezalim yapabilir. Onun için eğer bir ailede samimi ve ciddi, vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli fedakarane merhamet yoksa bir, iki, imanı bil ahiret, iman ah, ahirete iman o hanenin saadetine hükmetmezse biz de o cennetten ihraç edilmişiz demektir. Biz de cennetten ihraç edilmişiz demektir.
Çünkü cennetin cenneti nedir? Cennetin cenneti, cennetin sahibini bulmaktır.
Olmak.
Cehennemin cehennemi nedir? Cehennemin sahibini kaybetmektir.
Kaybetmek.
O korksun avam cehennemden. O umsun avam cenneti. Bizim derdimiz cennetin sahibini, cehennemin sahibini bulmak veya kaybetmektir. Bizim cennetimiz cennetin sahibini bulmak olmalı. Bizim cehennemimiz cehennemin sahibini kaybetmek. Allah kaybettikten sonra cehenneme gitsen ne olur?
Üstadın ve Hazreti Ebu Bekir'in bu noktadaki şeyleri de bu durumu açıklıyor değil mi abi? Görüşleri. Yani Hazreti Ebu Bekir'in bedenimi öyle büyüt, öyle büyüt.
Evet, öyle büyük ki cennetin birinci tabaka, cehennemin birinci tabakası ehl imana aittir. Cehennemin yedi tabakasına atfen cehennem denmiş ama cehennemin yedi tabakası ayrıdır. Birinci tabakası günahkar Müslümanların bulunacağı makamdır ki bir rivayete göre hamam sıcağı gibidir diyor ümmetimin cehennemi. Ne merhamet değil mi? Bak ne kadar hoş. Oh, böyle yaptı.
Abi.
İşte Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Ya Rabbi o kadar büyük büyüt ki benim cehennemde cesedimi Müslümanlara, yani birinci tabakaya, iki üç demiyor. C, birinci tabakadaki maka o kadar büyüt ki benim Müslüman kardeşlerim girmesin. Çünkü Müslüman ikinci tabakaya girmeyecek. Müslüman yedinci tabakada ne işi var? Münafıklar oraya ithal edilecek. Münafık değiliz ki kardeşim. Münafıklar gidecek yedinci tabakaya.
Üstad'da lüzum olsa diyor ahiret, ahiretimizi de feda edeceğiz.
Evet.
Yani bu, bu sırdan değil mi abi?
E bu sır işte. E bu sır olmasa onun talebeleri, onun öğretisine gönül veren nur talebeleri memleket memleket, devlet devlet dolaşır mı? Çekyatlarda yatıyorsun, arabanın koltuklarına yatıyorsun. Yani yeter ki imanlar kurtulsun diye.
Oo, çok harika bir şey söyledin abi ya. Yani cennetimizi doğru abi ya. Hakikaten öyle ya.
Oturup Kur'an okursun.
Ev, evde evde e, oturmak, yatmak, ibadet etmek, hatta e, huzuzat e, diyor kesbedecek ibadetlere yönelmek. Onları terk etmişiz.
Ya bu seyahattan İstanbul, Polatlı, Afyon, Bolvadin, İzmir, bilmem daha bu nasıl. Ya keyif mi alıyor insan ya? Vücudun kaşınıyor, terden olmuşsun, bütün tehlike var. Bir de yetmiyor. Her an ölüm şeyi var, tehditleri var. Az değil ya. Bildiğiniz gibi değil yani. Adama münafık diyorsun.
Onlar ne yapar? Onlar da aynı tehdidini gönderiyor. E böyle canını dişini takarak yurt dışına çıkıyorsun. Aa, hoş geldin mi diyor Avrupa'daki Alman istihbaratı sana. Aferin lan, iyi ki geldin diyor. Öyle mi? Nereden giriyoruz? Giriyoruz Yunanistan'a, giriyoruz Fransa'dan, oradan buradan. Yani kolay iş mi? E ne yapıyorsun? Ölüm dahi olsa, e doğuda mesela teravih imamı yapıyorsun. O P K K'nın cirit attığı dönemlerde hakeza. O köylerde imamlık ve vaaz ediyorsun. E, e kürsüde durmuşsun hedefte. Yani bak ne diyorsun? Dünya cennetinden çıkıyorsun, insanların imanı kurtulsun diye cehenneme giriyorsun. E burada da giriyorsun cehenneme. Yani dünyanın cehennemi.
Üstadı şimdi daha iyi anladım abi.
Evet abi kurban çok güzel oldu.
Gerçekten. Lüzum olsa diyor ya.
Lüzum olsa ha lüzum işte. Ben oturamaz mıyım?
Lüzum var, lüzum var ve bize <laughs> gerçekten
Ya bu saat bu yaşa kadar bak elli küsur olduk. E tamam arkadaş bundan sonra yeni nesil yapsın. Demiyorsun bir gün dahi. Lüzum varsa dünyevi cennetimizi terk ediyoruz. E hatun alamaz mıyım? Aa sana cennet işte. E maddi durumum da iyi. Ailem, babam tarafım zengindi, bana mal kalmıştır. E zaten çalışmaya ihtiyacım yok. Bir de hatun alırdım. Evde de oturursun. Ondan sonra cennetin ortası e, hocalık da yaparsın. Öyle mi? Şimdi bir kursta bir yerde, bir yerde mahallede bir hocalık yaparsın ya. Şimdi mumla aranıyor hoca mesela. Adamın da var, pat diye geçiyorsun o şey kadroya. Yani yapamaz. Yani bir şey anlatmak için lüzum olsa dünyevi cennetimi terk ederim diyor. Yani dünyadaki cennetin, yani cehenneme girme. Yani giriyorsun cehenneme. Cennet cehennem bizim burası. Orası bizi ilgilendirmiyor artık. Ben buradaki cennet cehennemi düşünmeyle vazifeliyim. Ahiretten sonra cennet cehennem benim, benim, benim meselem değil o. O kimin? O sahibi. Allah'ın işi o.
Vazife-i ilahi.
O ilahi Cenab-ı Hakk'ın ne karar? Onu bilemem ben. Onu düşünmeyle vazifeliyim. Ben buradaki cehenneme düşmeyeyim.
Üstad da zaten hayatıyla bunu imzalamış abi. Öyle yaparak değil mi?
Evet.
Yani o da diyor mesela tabii memleketime gitmeye izin verildiği halde bütün işte e, memleketinden çıkarılanlar gittiği halde vesikam olduğu halde gitmedim diyor.
İşkenceden işkenceye, hapisten aşağıya. Evet. Şimdi okuyorum. Ahirete, ahirete o hanenin saadetini hükmetmese biz de o cennetten ihraç edilmişiz demektir. Çünkü cennet olduğunu bilmiyoruz. Aile hayatının cennet olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz ki. Adem ve Havva cennet olduğunu biliyor muydu? Bilmiyordu. Sen de bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum. Ha bilince öğrendik. Adem yeryüzüne indi. Sen de cemiyetten buraya indin dershaneye. Ha vay be. Şimdi evlilere söylüyorum.
Sen evleneceksin. Ha vay be, aile hayatı şöyle şöyleymiş ya. Vay anasını. E şimdi adam cennetinden düştü. Nerede biliyor? Eve gitmek istemiyor. Kavga gürültü var. Lan geç olsa da gitsem, mesai olsa da gitsem. Adam mahsus e, tır veya şeyler arası işlere giriyor. Eve gitmemek için. Yani sıkılıyor, girmiyor, rahatsız. Bu ne demektir? Cennetinden ihraç edildi. Çünkü cennet olduğunu bilmiyoruz. Biz de kanıyoruz. Ve hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler evde eğer bu yoksa, din hakim değilse, yani imanı bil ahiret o aileye hükmetmese, hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip ister, o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya ce- cennetini cehenneme çevirir. Sözler doksan yedide. Yani eğer ahirete iman yoksa bu bir, veya şuurlu değilsek, o aile hükmetmezse bu birdi. İkincisi samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet. İki, hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet yoksa, kadından böyle bakış, erkekten böyle bakış, ikisine hükmeden ahiret şuuru yoksa ne olur? Hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip hisler, yani lezzetlenmek için işbirliği yapmak. Aile değil de ben sana bu lezzeti sebep olacağım senin, sen de bana şu lezzete sebebiyet ver. Başka menfaatler ve sair galip ister, o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya cennetini cehenneme çevirir. Hakiki lezzet ve zevk-i manevi öyle lezzettir ki, bak hakiki lezzet ve zevk-i manevi öyle bir lezzettir ki, eğer tecessüm etse, bak cisimleşse ve o çekirdek bir ağaç olsa, o adama hususi bir cennet hükmüne geçtiği halde, o zevk ve lezzet azimeyi terk edip, gençlik saikasıyla, o hadsiz elemler ile alude, zehirli bir bala benzeyen sefihane ve heveskarane muvakkat bir lezzeti gayri meşruayı ihtiyar eden hayvandan yüz derece aşağı düşer. Şimdi diyor ki burada, hakiki lezzet ve zevk-i manevi gençlik saikasıyla kaybediyor.
Sual. El merru men ehebbe. El merru me'e men ehebbe. Sırınca dost dostuyla beraber cennette bulunacak sözler bulunacaktır sözler dört yüz doksan dokuz. Burada yanlış insanlarla beraber olmak cennetten çıkmak hükmünde olur.